Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda Brawl Stars'ta çok güzel bir challenge yapacağız. Challenge'ımız şu şekilde olacak. beş tane oyun modunda elmas kapmaca, hesaplaşma, savaş topu, soygun ve knockout modunda beş tane farklı savaşçıyla oynayacağım. Ben savaşçılarımı enderliklerini azalandan artana doğru sıraladım ve Random Number Generator diye bir e, uygulama diyelim artık Google üzerinden. Oradan bir ile elli bir arasında bir sayı isteyeceğim. Rastgele bir şekilde verecek. beş kere bunu yapacağım ve o savaşlarla sıra, e, savaşlara gireceğim. Soldan itibaren hani Shelly bir, e, Nita iki, Colt üç şeklinde gidecek. Hangi sayıyı verirse o şekilde başlayacağız. Evet arkadaşlar, ilk olaraktan tıklıyorum, oluştur dedim ve otuz ikinci sıradaki savaşçıyı seçelim. otuz ikinci sırada şöyle bakalım, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, otuz yaptı. otuz bir ve otuz iki Ginny çıktı. Cin aslında elmas kapma için gayet güzel bir savaşçı. Tıklayalım ve maçımıza başlayalım. Bu arada beşte beş yaparsak da Nonolive'da elli T L değerinde bir kod çekilişi yapacağım sevgili kardeşlerim. Böyle de bir challenge olsun. beşte beş yapacağımızı ümit ediyorum. Aslında beşte beş yapamazsam olsun ya. Aynen, yapamazsam çekiliş yapayım. Yaparsam değil, yapamazsam olsun. Yapamama ihtimalinin daha yüksek olduğunu düşünüyorum. beşte beş. Buradan bir destek lazım galiba. Ay o neymiş lan? Bakayım kardeş. Orada reis ama bayağı bir hasar aldı ya. Neyse dur bakalım, biz ciniz ya, sıkıntı yok. Ah be, cana bakar mısın ya? Yalnız iki tane healer'la girmişler ya. O birazcık... Ben bu arada dönemedim orayı. İki tane healer'la girmişler, o birazcık sıkıntı. Ha, bizde healer yok. Bu arada birinin benimle sürekli oynaması lazım. Ama oynamıyorlar benimle. Hatta kaktüste sayarsa üç healer ya. Neresi iki healer bunun? Şimdi dokuz. Ya şu kaktüsün... Kır kır kır. Kaç kır da kaç, kır da kaç, kır da kaç, kır da kaç. Kaçsaydın keşke be bebeğim. Kankam niye öyle yapıyorsun ki bebeğim? Çok güzel sektirdin oğlum. Ay Spike'ı çekemedim. dokuz oldum, on oldum. Çok güzel düşürdük, tamam.
Abi bunlar alacak ki zaten onuncuyu. Düştü oradan da. Düşür. Çok güzel, çok güzel. Dön. Dön dön dön. Al da dön, al da dön, al da dön, al da dön. Lan satma. Ay! Spike gel lan. Çok enteresan bir maçtı. Çok ilginç bir maçtı. Ama galibiyeti getirdik. Ee, stresli bir maçtı. O zaman ikinci numaramızı seçiyoruz. Ve ikinci modumuza geçiyoruz. İkinci modumuz için tıklıyorum ve sayıyı seçiyorum. elli bir son sıradaki savaşçıyı seçiyorum. Son sıradaki savaşçımız yani elli birinci sırada Ash var. Ash'in de bu arada yeni yıldız gücü geldi. Onu çıkartamadım da. Markete niye gelmedi lan Ash'in yıldız gücü? Bak onu düşündüm şu an ha. Allah Allah. Neyse. Ash iş yapar ama ya. Diye düşünüyorum yani. Tamam, orada birini gördüm ben. Gerek yok fantaziye. Kanka orada... Bu nasıl harita lan böyle? <laughs> Baba biz ortaya mı geçeceğiz? Kenara mı geçeceğiz? Baz baba var. Şöyle varmış. Maga be. Atla atla gel, atla da ben sana göstereyim gününü. Gel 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 gel. Ulti öyle tutulmaz bak. Gel lan gel gel. Gel eşe puşta da sana göstereyim ne olacağını. Bana vurması benim için zararlı değil. Güzel, o öldü. Güzel o, yani kardeşim eşe puşlamayacaksınız ya. Eşe niye puşluyorsunuz ki? Ha, eş O P bir savaşçı sevgili kardeşler. Bu arada altılık şurada bir takım var. O takımın hızlıca bayılması lazım. Güzel. Dokuzumuz var. Yani herhalde şeyimiz iyi ya. Enerjimiz. Yukarıdan gel bakalım.
Ah lan sana. Dislike. Nice. Devam. Üçüncü mod, üçüncü savaşçı. Üçüncü modumuz ne? Savaş topu ve üçüncü savaşçımızı seçelim. Tıkladım ve kırk yedi çıktı. Hemen geldi oğlum. Nasıl oldu bu iş? Allah Allah, tamam kırk yedi seçelim. elli bir, elli, kırk dokuz, kırk sekiz ve kırk yedi. Evet. Tamam. Lu. Devam. Lu ile oynayalım bakalım. Dıdıdıt dırıdıt, dırıdıt dırıdıt. Uuu, Mortingen Streisek var. Maskeli Spike var ve Shelly var. Hocam mermilerin hepsini harcam yok ya. Spike'ın şu. Dur Spike, dur dur. Ne yapıyorsun Spike? Lan al da çık, al da çık. Oğlum al da çıksana, niye çıkmıyorsun? Oy! <laughs> Marka bak, çok güzel gol attı. Oğlum niye alıp çıkmadı? Ya Jakir ne yapıyorsun ya? Jakir'cim. Şakir. O donacak. Aha at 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 at. Tamam golazo golazo. Tamam oğlum. Bu arada öbür yıldız gücünü alsam daha iyiymiş ya. Şey aksesuar mı? Ne o? Aynen diğer aksesuar daha iyiymiş bence. Ne yapıyor lan bu? Ah atamadım ya. Ben gelirsem sıkıntı olmaz. E gerçi Gangster'in de şey var. Ultisi. Sıkıntı yok. Dükkanın önünü kapatabilir ki. Oğlum düşme düşme ha. Aman diyeyim ya Jakir. Sıkıntı ya.
Baba! Abi Jakir'cim ne yapıyorsun ya? Mesela söyler misin bana şu an ne yapıyorsun? Spike'ın ultisi vardı galiba ya. Güzel. Güzel. Stresli bir olay. Hocam ulti oynayalım öncelikle. Bunu düşürürsek süper olur da. Atamadım ki. Mermim yoktu. Maga be. Hmm. Jakir ne yapıyorsun Jakir? Aga be. Tamam, bu galibiyet sayılmasın o zaman arkadaşlar. Ne yendik ne yenildik. Bu galibiyet sayılmasın. Ee, çekilişimizi yapmış olalım yani. beş galibiyet dedik. beş galibiyet alamadık. Evet. beş galibiyet alamasam da beş galibiyet alamamış oldum. Tamam, diğer savaşçımızı seçelim. Tıklıyorum ve kırk bir. Oğlum niye büyüklerden gidiyor ki bu? kırk birinci savaşçı. elli bir, elli, kırk dokuz, kırk sekiz, kırk yedi, kırk altı, kırk beş, kırk dört, kırk üç, kırk iki, kırk bir. Oğlum sen diye de burada oynamazsın ya.
Calm down, everyone.
Hmm. Tamam, sendik olsun. Okey. Sendik geldi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Neyse o. Neyse o. Sendikle soygun kazanmadık da demeyiz. İnşallah kazanırız bu arada. Karşımıza ne gelecek çok merak ediyorum ya. Atıcı matıcı geç sıkıntı zaten de. Oo hocam be. Mid mi oynayayım hocam ben? Mid oynarım ha, güzel mid oynarım. Mid'de yalnız sıkıntı ya.
So cool, yeah. Whoa, chill.
Tamam, güzel güzel hasar verdik bu arada. Çok iyi hasar verdik. Güzel ne kelime.
Sand Shroud.
Aa, bir tane daha vuramadım be. Maga be. Ben böyle yılan oynayacağım arkadaşlar.
Calm down, everyone.
Başka yapacak bir şeyim yoktur şu an.
<sighs>
Yani tamam bak ben ben challenge yapıyorum diye girdim, tamam mı? Okey de sen ne yapıyorsun reis? Yani Poco ne alaka? Ya ne alaka, ne alaka?
Whatever.
Oy.
Aldık lan. Lol. Vallahi aldık lan. Sendikleri soygun kazanmak. Karşıdaki takım yalnız mükemmeldi ya. Poco'yla girmiş kardeşlerim. İlginç. Deneysel bir çalışma yapmışlar. Diğer e, seçimimize geçelim. Tıklıyoruz. Ve kırk iki geldi. Oğlum ne oluyor lan? Çok saçma olmadı mı arkadaşlar? İlginç. kırk bir, bu da kırk iki. Yapacak bir şey yok. Yani kırk iki daha bu arada göstereyim. kırk ikinci savaşta az önce kırk birde Sandy almıştı. kırk ikide de bu var. İlginç. Hatta sayarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Aynen kırk iki. on dört çarpı üç ne yapar? kırk iki. Matematik. Basit matematik. Ee, bu şekilde de beşinci savaşımızı seçmiş olduk ama kırklardan çok geldi derken wow! So much heat. Bu maçı kaybedeceğiz gibi duruyor ya.
You got roasted. Yikes!
Dur bir dakika, hasar yemeyeyim, hasar yemeyeyim, hasar yemeyeyim, hasar yemeyeyim.
This is fine.
Hocam. Hocam kaybettiniz galiba ya inceden. İnceden yani, böyle çok değil ha, ince. Bu arada ben modu soygun sanıyordum. Şey pardon, sıcak bölge sanıyordum. Şşş, şşş, çaktırma, ortaya girmeye çalıştım Keko gibi. <clears throat>
This is fine.
Ay o neymiş lan? Hocam düşme aman diyeyim. Dur. Tamam. Birazcık satmış olabilirim. Evet, inceden sattım burada hocam. Vurursak aslında olabilir ya. Niye olmasın ki? Ah. Hadi Gangsit bir ve üç. Yaptın be. Yaptın onu be oğlum. Yaptın. Orada ben bir tık sattım. Aslında geride durabiliriz ya. Hasar yemeden geride dursak da olur gibi. Hajik özür dilerim Hajik'cim.
Haha, you got roasted. Yikes!
Hajik'cim biraz hasar verirsen eğer her şey çok daha güzel olabilir. Çok güzel abi. Hajik bir kill aldı. Tamam. Şu an kilo kile mile oyna. Tamam Hajik'cim gel.
This is fine.
Harun Baba iki ve bir atıyor. No! Nasıl? Nasıl? Bunun yüzde elli çap arttırılmıştı ya. Doğru lan. Vallahi bak onu düşünemedim ha. Aga be. Neyse arkadaşlar bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Onun ise kanala abone olabilirsiniz. Fikirlerinizi yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Bu tarz farklı fikirleriniz varsa challenge önerileriniz yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Bay bay.